Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Luna Classic Coin'in güncel analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine değineceğiz. Hatırlatmamızı yapalım öncesinde. Hala kanalımıza abone olmadıysanız bir saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Klasikte güncel fiyatımız 3.012.496 seviyesinde dostlarım. Dün ve bugün itibariyle geri çekilmeleri yoğun bir şekilde hissediyor durumdayız. 12.848 bildiğiniz gibi bizim önemli bir desteğimizdi ve bu destek seviyesinin tekrardan klasikte denenebileceğini söylemiştik sizlere geçtiğimiz günlerdeki attığımız videoyla birlikte. Nitekim destek seviyesini denedik. Deneme sonrasında dün altına iğne geldi. Kapanış üzerinde gerçekleşti. Bugün itibariyle de altına derin bir salınım meydana geldi arkadaşlar. 12.848 seviyesi altında gelen kapanışlar bizlere 4.09762'yi, kırması durumunda ise 8.960 seviyesini getirme potansiyeli taşıyor. Bilginiz olsun. Yine uyarılarımızı biz yapmaya devam ediyoruz. Alımları yaparken kesinlikle kademeli alım yapmaya özen gösterin arkadaşlar. Bodozlama girişler yapmayın coinlere, çünkü bundan sonra gelebilecek düşüşler gerçekten ciddi manada derin olma potansiyeline sahip. Çünkü Bitcoin'deki yükseliş sonrasında bir geri çekilme hareketi bekliyorduk. Beklediğimiz bu harekette arkadaşlar yavaş yavaş geliyor ve BTC'de 1000 dolarlık, 1500 dolarlık, 2000 dolarlık geri çekilmeler yaşanırken altcoin'lerde bu geri çekilme hareketleri %30'luk, %35'lik fiyatlanmalarda yansımalara neden oluyor. Bunu da ekstradan bildirmiş olayım sizlere. Onun dışında klasik tarafında bir normalleşme sürecine girebilmemiz için 12.848 üzerinde bir kalmamız gerekiyor. Bizim tutunum sağlamamız gerekiyor ki bir tepki gelsin de tekrardan 16.100'ü görebilelim. Bu durum oluşmadığı sürece 12.848 altında kalmaya devam ettiğimiz takdirde 9.762 ve 8.960 seviyeleri hedeftir. Onun dışında klasik için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur dostlar. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.